otuz Ağustos Zaferi'nin doksan dokuzuncu yıl dönümü dolayısıyla Düzce Belediyesi sıra dışı bir etkinliğe imza attı. Düzce Belediyesi özel denetimli halk otobüsünde gerçekleşen etkinlikte Düzce Belediyesi Kültür İşleri Müdürlüğü personelleri yolcu gibi bindikleri otobüste birden otuz Ağustos Zaferi'ni otuz Ağustos Zaferi'ni anlatan şiiri okumaya başladılar.
Hatırlar mısınız dedelerimizi, ninelerimizi? Bizler için canlarını veren şehitlerimizi? Bir zamanlar oldukça yoksulduk. Ama, ama asla yoksun değildik. Vatan, iman ve bayrak sevgisiyle doluyduk. Bugünkü gibi. Hatırlar mısınız Hasan Tahsin'i? Fatma Bacı'yı, Kazım Karabekir'i, ya Nene Hatun'u ve onlara önderlik eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü?
Öyle bir destandır ki aziz milletimizin öyküsü, tarih boyunca büyük zaferlerle büyüdü. Yaşı yoktur vatan toprağında davası bağımsızlık olan yiğitlerin, düşmanla cenk ederek şehadete erenlerin. Öyledir ki ecdatlarımızın mirasını bugünlere taşıyanlar, yalnız tarih değil, tarihe yazılanlar.
Orta Asya'dan beri törelerimizle hükmetmiş atalarımızın izinden Kızıl Elma destanı görünmeye başladı düşmanın gözünden. Anadolu ona yar olanların cesaretiyle Türk yurduna dönüştü. Toprağını vatan kılanların emanetine sahip çıkanlar artık geri dönüş yoktur bu yolda değil, kapımdan sıyrılarak fetihlere yürüdü.
Destanı ezberden okunanlar bin dört yüz elli üçte değiştirirken o tarihin seyrini, surlara sancak diken Ulubatlı oldu İstanbul'un sureti. Yıkılan bentler, dökülen toplar, tutuşan kuleler ve o karadan yürüyen gemiler buna şahitti. Yeditepe üstünde Fatih'in çerileri nasıl da cengaverdi.
Gelindiğinde bin dokuz yüz on beşe garbın afakını sarmışken çelik zırhlı duvar, yiğitlerin göğsünden iman taşar. Nice düşmanlarla vuruşurken Cihan Harbi'nde kurşun kurşuna geçti de geçilemedi Çanakkale.
Mustafa Kemal Paşa Samsun'da ateşledi kurtuluşun ilk fitilini ve geldikleri gibi giderler dedi. Bağımsızlığa koşanlar destan yazarken ülkenin dört bir yanında aziz millet uğruna bir ölüp bin dirilenlerin sesi yankılandı tüm yüreklerde.
otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın doksan dokuzuncu yıl dönümü bugün.
Kadın,
Erkek,
Genç,
Yaşlı demeden
herkesin zaferidir, bağımsızlığıdır bugün.
küllerinden doğmuş bir milletin vatan uğruna canını vermiş şehitlerin günüdür bugün.
geleceğe umutla bakan, onu yükseltecek ve yaşatacak bizlerin günüdür bugün. otuz Ağustos Zafer Bayramınız kutlu olsun.